Kapanışa doğru da şimdi Ata Portföy'e gideceğiz. Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz benimle birlikte. Mehmet, hoş geldin.
Merhaba Didem, hoş bulduk.
Merhaba. Tweetini okudum, gülmeyeceğim, espri yapmayacağım demişsin. Senin için elinden geleni yapıyor piyasa. Bak belki artıya bile geçebilir. Yani bu dakikalarda biraz satışlar azaldı. Bu da mı gülümsetmeyecek seni diye bir giriş yapayım istedim. Ne dersin?
Ya o işin esprisiydi Didem. Yani her seferinde ben televizyona çıkıyorum diye bir tweet atmak yerine oraya e, normal hayatla ilgili ya <laughs> üç hafta önce hasta oldum, hastalıktan kalktım, sesim de zaten belli ediyor.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olasın, onu belirten e, işte takip edenlere, biz de normal <laughs> insanız yani piyasanın içinde debeleniyoruz ama bizim de hasta olma hakkımız var, e, gülmeme, somurtma hakkımız var demek için teşekkürler. Ama bu arada ben de Bloomberg H T'nin on üçüncü yılını tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bugün yüzlerimizi gülümseten böyle bir e, şeyimiz var.
Ee,
Evet, bir yıl dönümümüz var en azından, sağ olasın. Mehmet, şimdi tabii işin e, şakası bir yana, tabii ki hep konuşuyoruz, yıllardır da sektörün içindeyiz. E, çıkışlar olduğu kadar düşüşler de var. Zaten burada risk yönetiminin önemi çok fazla e, ön plana çıktı ve bu konuda da bir farkındalık yaratmaya da biz elimizden geldiğince yayıncılık görevi e, icabı e, elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi nasıl okuyorsun sen diye bir başlayayım öncelikle. Yılbaşından bu yana yaşanan bu aralıklı gelen sert satışların ve dalga boylarının artıyor olması nasıl bir tablo ortaya koyuyor borsa geneli için?
Didem, ben bir e, sözle başlamak istiyorum.
Lütfen.
Bu Van, Vanguard firması vardır. Çok büyük bir e, pasif e, yönetim firması. Endeks fonlarının e, babasıdır. Jack Bogle bunun kurucusu. E, endeks fonlarının e, yaratıcısı, çok önemli bir kişidir. Onun bir lafı var. Eğer yüzde yirmi düşüşü mideniz kaldırmayacaksa borsada olmamanız gerekir diye. Bu çok önemli bir laf bence. Yani borsalarda yüzde yirmi düşüş e, olağandır, olabilir. Yani sebepsiz yere bile olabilir. Dolayısıyla e, bir kere dört milyon yatırımcıyı geçti burası. Çok fazla bireysel yatırımcı geliyor. Borsa ile ilgili bu tür saptamaları, bu tür e, evrensel gerçekleri daha fazla ortaya koymamız gerekiyor. Hatta küçük yatırımcının anlayabileceği şekilde açıklamamız gerekiyor. Yani borsa sürekli yükselen bir e, faiz gibi, böyle düz çizgi gibi yukarı giden bir e, yatırım aracı değildir. Borsanın yukarıya gidişi şöyledir, zikzaklı gider.
Evet.
Dalgalar halinde gider. Hatta bazen düşüşler yüzde yirminin de üzerinde olur. Eğer ekonomik bir kriz geliyorsa yüzde kırk, yüzde elli gibi çok sert düşüşler de olabilir. E, ve bu düşüşlerin zamanını da kimse önceden bilemez. Bundan dolayı e, yatırım e, kültürünün ilk kuralı çeşitlendirmektir. Yani çeşitlendirme deyince çok beylik bir laf gibi algılanıyor. Aslında risk yönetiminin temelidir çeşitlendirme. Yani yumurtaları aynı sepete koymamak, farklı varlık sınıflarına dağıtmak bu işin esasıdır. Bunu ben tekrar bugünlerde altını çizmek istiyorum. Özellikle bütün parasıyla hisse senedine girenlerin temel bir kuralı ihlal ettiğini söylemek istiyorum. Örneğin bizim Ata Portföy olarak varlık dağılımı, sepet önerimiz şu şekilde. yüz liranız varsa otuz beş lirasını, yani yüzde otuz beşini hisse senedine koyun. Kalanını farklı varlık sınıflarında değerlendirin diye bir önerimiz var.
Evet. Bu şimdi önemli aslında, onun detaylarına da girelim istiyorum. Çünkü belki de iki bin yirmi ikiden bu yana biraz daha farklı bir dağılım rasyosundan da bahsediyor olduğumuzu söyleyeceksin bize diye tahmin ediyorum. E, bu sene itibariyle o portföyde, o sepette bulunması muhtemel başka hangi varlıklar ön plana çıkıyor? Biraz bundan da bahsedelim. Emtialar var mı? Yurt dışı piyasalarda örneğin çeşitli e, fırsatlar sanki ortaya çıkacakmış gibi duruyor. Ama en güzel sen toparlarsın. yüzde otuz beş içeride hisseye gidecekse geri kalanında neler olmalı o sepetin?
Bir yüzde otuz beş de global hisse senetlerine koyuyoruz. Çünkü dünya hisse senedi piyasası geçen sene çok kötü bir sene geçirdi. Yani ortalama yüzde yirmi düştü. Bu sene e, yukarı doğru çıkış e, eğilimi görüyoruz. Özellikle gelişmekte olan ülkeler, ki bugün Financial Times'ın önemli bir haberiydi. Her gün bir nokta bir milyar dolar gelişmekte olan ülke fonlarına giriş var. Ee, emerging market dediğimiz. Dolayısıyla gelişmekte olan ülke borsaları Ekim'deki dibinden yüzde yirmi beş değer kazanmış durumda. Bu önemli bir trend değişikliği. Hatta geçen hafta bir rapor okudum ben Didem. Gelişmekte olan ülkeler çok kötü bir on sene geçirdi ama önümüzdeki on sene daha iyi bir dönem olacak diye bir saptama vardı ki katılıyorum. Biz bunu bir <coughs> yatırım fikri olarak da değerlendiriyoruz açıkçası. Belki bir fon içinde bunu yatırımcılarımıza sunacağız. Gelişmekte olan ülkeleri bir sepet halinde.
Evet.
Böyle bir trend değişikliği var. yüzde otuz beşi gelişmiş ve gelişmekte olan yabancı ülke borsalarına koymakta fayda görüyoruz. Etti yetmiş.
Kalan otuzun yüzde yirmisini Türk Eurobondlarını içeren fonlara e, tavsiye ediyoruz. En son yüzde onu da altına koymayı tavsiye ediyoruz. Altını kıymetli madenlerin bir temsilcisi olarak düşünebiliriz. Neden altın? E, hatta neden bütün borsalar bu sene biraz e, iyi perform ediyor? Çünkü dolarla alakalı doların son yıllarda değer kazanma sürecinin sonuna geldiğimizi, geldiğimizi düşünüyorum. Fed'in durmasıyla. Fed durmadı belki, belki bir e, sıfır elli sıfır yetmiş beş daha gidecek yukarı ama en azından duracağı yere dair bir beklenti oluştu. Enflasyon düşmeye başladı. E, bundan dolayı doların zayıflamaya başlamasıyla e, yeni bir yatırım iklimi oluşuyor. Doların zayıflamasından kim fayda sağlar? Buna iyi bakmak gerekiyor. Bizim de iki bin yirmi üç yatırım e, önerimiz doların değer kaybedeceği bir dünyayı göz önüne alıyor. Bundan dolayı biz e, ki geçen şöyle bir şey söyledim. E, biz Türk hisse senedi ağırlığımızı azaltıp yabancı hisse senedi ağırlığımızı arttırdık deyince tamamen sıfıra indirdik gibi algılandı. Burada bizim hareketlerimiz hep kademelidir. Yani Türk hisse senedi oranımızı yüzde kırktan yüzde otuz beşe indirdik. Yabancı hisse oranımızı da otuzdan otuz beşe arttırdık. Yani burada bir beş puanlık bir kademeli değişim yaptık. Yoksa portföyümüzdeki Türk hisse senedini sıfıra indirmiş değiliz. Aksine biz e, Türkiye borsasında uzun vadede hep bir potansiyel olduğunu, bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. Ama bunun e, yüzde yirmi, yüzde otuz gibi zikzakları, düşüşleri de olacaktır. E, bu zikzakları, bu e, sert düşüşlerin sizi panik etmesini, hatta tansiyonunuzu yükseltmesini istemiyorsanız bütün paranızla değil de paranızın bir kısmıyla, o da aşağı yukarı bir bölü üçtür, üçte birdir. Öyle bir oranla e, portföyünüzde Türk hisse senedi bulundurmanızı ben öneriyorum.
Peki hemen kısaca tekrarlayacağım. yüzde otuz beş yurt içi hisse, yüzde otuz beş yurt dışı hisse dedi Mehmet Gerz. yüzde yirmi Türk Eurobondları sepette bulundurulabilir, yüzde on da altına e, yatırım yapılabilir, sepette yer verilebilir dedi. Mehmet lütfen rahat ol, e, bir hastalıktan da kalktığını biliyorum. Dolayısıyla hiç şey yapma, e, istediğin anda dururum ben, sen suyunu iç ve rahatlat boğazını. E, çok teşekkür ediyorum. Yani bugünlerde hakikaten herkeste bu e, salgın var. E, dolayısıyla sen de büyük çaba gösteriyorsun. Şimdi biraz önce Fed tarafına da değindin. Önümüzdeki hafta çarşamba günü Fed'in faiz kararı gelecek, ardından Powell konuşacak. Orası sanki biraz daha belirgin gibi duruyor. Dediğin gibi Mart'ta bir duraksama. Ama özellikle A B D borsalarına baktığımızda gördüğümüz o yukarı yönlü trend eğilimi, sinyali iki bin yirmi üç yılı içerisinde Fed'in bir parasal genişlemeye, faiz indirimine doğru yönelebileceği beklentisiyle mi e, önden fiyatlanıyor diye sormak istiyorum. Çok önden bir fiyatlama ise eğer bu, orada da bir risk aslında birikmiyor mu, bir tansiyon birikmiyor mu diye de merak ediyorum. Ne dersin?
Yani biz çok piyasaların e, yapacağı her e, hareketi tahmin etmeye çalışmıyoruz çünkü imkansız. Ama şöyle bir e, tahminde bulunuyoruz. Düşen varlık sınıfı ki Amerikan borsaları geçen sene yaklaşık yüzde on sekiz yirmi düştü. Dow Jones ve S and P. Ama Nasdaq yüzde otuz dört düştü Didem. Yani teknoloji hisseleri. Orada çok daha sert bir düşüş var. Düşen varlık sınıfı düşüp ucuzladığı için onu almak basiretlidir. Yani düşmesinden dolayı oradaki potansiyel getiri artmıştır aslında. Buna dayalı olarak biz portföyümüzdeki özellikle teknoloji hisse ağırlığını arttırıyoruz. Yani bu şu demektir değildir. Biz Amerikan borsalarının bu sene hep yükselmesini bekliyoruz. Bu yönde kesin bir tahminimiz var değil. Aksine mütevaziyiz bu konuda. Bu ucuzlamıştır. Bunun ağırlığını arttırıyoruz. Bizim Türk hisseleri geçen sene dolar bazında yüzde yüzün üzerinde getiri sağladı. Geçen sene başında çok ucuzdu, artık değil. Pahalı da demiyorum bu arada. Yani dolar bazında uzun dönem ortalamasına gelmiştir. Ama bir miktar kar satışı, kar realizasyonuyla e, global hisseye geçmek için uygun bir ortam vardır. Yoksa biz Amerika'da Fed şunu yapacak, Amerikan borsası tam şunu yapacak gibi çok net stratejilerde çalışmıyoruz. Yani bu konuda e, dürüst olmam gerekir.
Evet.
Ama ben Fed'in durmasıyla, ki duracağına dair somut işaretler verdi, doların değer kaybetmeye başlaması, ki onu euro dolardan takip edebilirsiniz. Euro doların yukarıya doğru gidiyor olması doların değer kaybettiği anlamına geliyor. Doların değer kaybetmesi çok önemlidir. Dolar değer kaybettiği sürece e, risk iştahı artacaktır. Biz böyle bir döneme girildiğini düşünüyoruz. Biraz önce emerging marketlarla ilgili e, rakamı özellikle telaffuz ettim. Ekim'deki dibinden yüzde yirmi beş rally etti gelişmekte olan ülke borsaları. Bu önemli bir değer artışıdır. Önemli bir trendtir. E, bunun devam etmesi durumunda, ki devam edebileceğini ben düşünüyorum, bunun devam etmesi doların değer kaybetmesine bağlıdır. O da Fed'in durmasına bağlıdır. Fed bir veya iki faiz artışından sonra duracağına dair net işaretler var. Çünkü enflasyonla ilgili birkaç aydır olumlu işaret geliyor. Sadece Amerika'dan değil, birkaç başka ülkeden de e, olumlu işaretler geliyor. Örneğin Dün veya bugündü galiba Didem, belki siz haber olarak paylaştınız.
Hangisi?
Sanırım Şili, Şili Merkez Bankası'ydı değil mi? Durdu. Yani yeni bir faiz artışı yapmadı.
Hı hı.
Yani dünyada enflasyona karşı faizleri sürekli arttırma sürecinin sonuna geldiğimize dair e, bu da somut bir göstergedir. Çünkü Şili Merkez Bankası sonuçta bağımsız hareket eden bir merkez bankası. E, böyle bir karar alması benim dikkatimi çekti. Demek ki evet, yani Güney Amerika'da dahi enflasyon baskıları azalmaya başladı ki yeni bir faiz artışına gitmek zorunda kalmadı. Keza Asya'dan da benzer Merkez Bankası işaretleri gördüm. Hepsini birleştirdiğimizde dünyada son birkaç yılın, özellikle son bir yıldaki aşırı enflasyon baskısının hafifliyor olması piyasalar için bullish, yani e, pozitif bir işarettir. Bütün bunları birleştirerek biraz önce söylediğim e, portföy dağılımını yatırımcılarımıza öneriyoruz.
Peki şimdi şunu da aslında sormak istiyorum. Tekrar biraz içeriye dönecek olursak bilanço sezonu başladı. yüzde otuz beş içeride hisse senedi pozisyonu olabilir dedik ama sepette. Bu sepetin içerisinde o yüzde otuz beşte hangi sektör ve hangi şirketler e, olmalı sence Mehmet?
Yani çok sektör dağılımı önermek istemiyorum e, Didem. Çünkü e, ben bireysel yatırımcının tek tek hisse seçmesinin veya sektör seçmesinin çok sonuca hizmet ettiğini düşünmüyorum açıkçası. Yani iyi seçilmiş hisse senetlerini içeren bir hisse fonuyla borsa risk ve getirisi daha iyi değerlendirilir. Yoksa yatırımcı gidip tek başına hisse senedi alırsa o hisse senedi o şirketle ilgili spesifik haberleri takip mi edecek? Edemediği durumda düşüş görecek, panik olacak. Mesela bugün bugün piyasa bir ara yüzde dört civarında düştü değil mi?
Evet.
Şimdi toparlıyor bakayım, evet.
Tabii, tabii. Şu anda yüzde sıfır nokta sekiz ekside.
Yani bu şimdi bu tür sert piyasa hareketleri yat-, bireysel yatırımcıyı paniğe sevk eder. Biz böyle ortamlarda satış yapmak yerine fiyatlar uygun hale geliyor diye eğer fonlara giriş varsa alım yapıyoruz.
Doğru.
Ama bireysel yatırımcı, biliyorum böyle ortamları, yani herkesi panik eder. Borsada böyle sert bir düşüş yüzde üç, dört, beş olduğu zaman elindeki hisseyi panikle satıp e, zararla iş, bu piyasadan çıkan pek çok yatırımcı var. E, ben finansal okuryazarlığın önemli bir tavsiyesi olarak yatırımcılara e, menkul seçmek yerine iyi fon seçmeye odaklanın demek istiyorum. Ki Tefas vasıtasıyla bu piyasa iyice oluştu Türkiye'de. Bayağı bir fon var, çok fon var. Hatta yatırımcı hangi fonu seçeceğini pek bilemiyor. E, o noktada da olumlu bir gelişme olacağını ben e, düşünüyorum. E, bağımsız yatırım danışmanlığının e, ülkemize gelmesiyle yatırımcılar daha bilinçli fon tercihleri, seçimleri yapabilecekler.
Mehmet Gerz, çok teşekkür ediyorum tekrar bana eşlik edip değerli görüşlerini paylaştığın için. Tekrar geçmiş olsun ve iyi, huzurlu, sağlıklı bir hafta sonu diliyorum sana.
Teşekkürler.
Hoşça kal.
Ben de bütün Bloomberg H T ailesine bu yıl dönümü için tekrar tebriklerimi iletiyorum ve şu saptamamı paylaşmak istiyorum müsaadenle.
Çok teşekkürler. Tabii.
Ben Bloomberg'ü, Financial Times'ı, bunları yıllardır takip eden bir insan olarak Bloomberg kalitesini bir yayın kuruluşu olarak Türkiye'de bu standartta bu kadar uzun süre e, sürdürmüş olmanızı gerçekten e, takdire şayan bir e, medya başarısı olarak görüyorum. Özellikle ülkemizde e, medyanın bulunduğu hali düşündüğümüzde bu açıdan bütün ekibe e, geçmişten e, gelerek e, Cüneyt'le başlayarak özellikle değerli arkadaşım Cüneyt Açıl, e, Gökhan Ersoy ve ismini şu an sayamadığım pek çok arkadaşım var e, kurumunuzda. Hepinizi tekrar tebrik ediyorum.
Mehmet Gerz, biz de çok teşekkür ediyoruz. Güveninizi kazanmış olmak sektörde son derece önemli. Sürdürmek için elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz. Tekrar çok teşekkürler ve iyi akşamlar dileyelim.